Türkiye-İran ilişkileri Tahran'da ele alındı. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, İranlı mevkidaşı Hüseyin Emir Abdullahiyan'la bir araya geldi. İki bakan bölgesel gelişmeler hakkında görüş alışverişinde bulundu. Bakan Çavuşoğlu, İran, Suriye, Yemen, Irak ve Afganistan'daki sorunlar gibi bölgesel konularda diyalog ve işbirliğinin önemine dikkat çekti. Hem Tahran'ın hem de Ankara'nın mevcut durumuna ilişkin endişesini dile getirdi.
Bölgesel konulara baktığımız zaman esasen İran'la birçok konuda görüşlerimiz e, örtüşüyor ve Afganistan'daki şu andaki durumdan endişe duyuyoruz. İnsani kriz bir taraftan, ekonomik sıkıntı diğer taraftan zorluklar var. E, kapsayıcı, herkesi kucaklayan e, bir hükümetin kurulması arzumuz.
Dışişleri Bakanı Afganistan'da terör örgütü DAEŞ'in artan saldırılarına da dikkat çekti.
Son zamanlarda e, e, DAEŞ terör örgütünün Hazaralar başta olmak üzere toplumun değişik kesimlerine yönelik terör saldırılarını bir kere daha e, kınıyoruz ve e, Afganistan'ın istikrarı için yine birlikte e, çalışmaya e, hazırız.
Bakanların gündeminde iki ülke arasındaki ticari işbirliği konuları da vardı. Mevlüt Çavuşoğlu, İran Dışişleri Bakanı ile yedinci Yüksek Düzeyli İşbirliği toplantısının hazırlıklarını gözden geçirdi.